Bu adam çok hızlı sürdüğü için ehliyeti iptal edilir. 5 yıl sonra adam ehliyet sınavına yeniden girdiğinde eğitmen onun hızlı sürebileceğine inanmaz. Bu yüzden adam sürüş becerilerini eğitmene göstermeye karar verir. Ancak eğitmen panik yapmaz. Çünkü yolcu koltuğunun altında bir fren pedalı daha vardır. Adam aracın limit durumuna ulaştığında arabanın dengesini bozabileceği için eğitmene fren pedalına basmaması gerektiğini hatırlatır. Eğitmen adamın cevabının ne kadar profesyonel olduğunu görünce o kadar korkar ki hızla emniyet kemerini takar. Adam gaz pedalına bastığı anda araba doğrudan havalanır. Adamın o kadar aptal olduğunu düşünür ki sınavını hemen iptal eder. Fakat adam pes etmez. Ertesi gün eğitmenden kendisine bir şans daha vermesini ister ve aracın tamir masraflarını ödemeye hazırdır. Eğitmen adamın çıkardığı nakit parayı görünce ona bir şans daha vermeye karar verir. Bu sefer adam hiçbir hata yapmaz. Tüm test maddelerini son derece hızlı bir şekilde geçer. Emniyet kemerini çözer. Kısa bir drift yaparak arabayı park eder ve büyük bir özgüvenle araçtan iner. Meğerse adam eskiden profesyonel bir yarış sürücüsüdür ve şimdi yarış dünyasına dönüp rekabet edebilecektir.